Ya direnişimiz e, sonuç alana kadar buradayız. Sonuç alana kadar devam edeceğiz. E, Görüyorsunuz manzarayı. Dün kar yağdı. Eksi beşti. Hava soğuk. Soğuk havada mücadelemizi devam ediyoruz. Ya soğuk, hani manzarayı görüyorsunuz arkadaş. Şöyle bir dağları çeksin, karı soğuğu. Görünüyor yani eksi beşte yanan ateşleri görüyorsunuz. Herkes grup grup varillerin başında. Soğukta, ayazda direnişe devam ediyoruz. Sonuna kadar buradayız. Bakın çocuklarımız da buralarda geliyorlar destek için. Sağ olsunlar, Allah razı olsun. Hani geliyorlar, gidiyorlar. Soğuk. Bunlar çocuk ama yine de bakın genç burada. Allah razı olsun, gelmiş yanımıza, destek veriyor bize. Buradayız, bekliyoruz.
yirmi dokuz senede bu yörede çalışıyorum. Ee, her özelleştiğinde işçi kıyımı oluyor. Arkadaşlar şu anda tedirgin. Şu anda varlık satışına hayır diyoruz. Ee, bu soğukta burada bu çileyi çekiyoruz.
Ya şu an burada direnişime devam ediyoruz. Zaten madenci zorlukları sever. Ee, bizi zorluklar yıldıramaz. Biz zaten zorluğa alışığız. Ee, ben otuz iki yaşındayım, on yıllık madenciyim. Ee, en genç madencilerden biriyiz. Ama özel sektörde gördüğümüz çok büyük sıkıntılar vardı. O zamanlarda yeni evliydik. Hani işten çıkarma olasılığımız çok yüksekti. O zaman ikinci çocuğum dünyaya gelmiş. Şu an benim üçüncü çocuğum dünyaya geldi. E, Üç kız babası, üç, üç çocuk babasıyım. Yani şu an hepimiz işsizlikle karşı karşıya kalma korkumuz var.
Bu Öğretmenler Günü'nde yirmi dört Kasım'da okumuş insan halkının yanında olan insandır diyerek varlık satışlarına, özelleştirmelere, Cumhuriyetimizin birikimlerinin tek tek elden çıkarılmasına karşı maden emekçilerimizle birlikte olmak, dayanışma içerisinde olmak, mücadelelerinde yalnız olmamalarını belirtmek için yirmi dört Kasım iki bin yirmi dört Öğretmenler Günü'nde Çayırhan Termik Sat-, Çayırhan Maden Ocakları'ndayız. Ne yazık ki yirmi iki yıllık siyasi iktidarın sürekli bir şekilde varlıklarımızı korumak, kollamak yerine satışa çıkarması, özelleştirmesi, peşkeş çekmesi emekçileri günden güne yoksullaştırmaktadır. Çayırhan'daki duruma baktığımızda ise varlık satışı yoluyla sahibinden satılık mahalleler, sahibinden satılık bir belde, sahibinden satılık bir maden oluşturulmuştur. Bu kabul edilemezdir. Biz eğitim işi olarak bu mücadelenin bir vatan savunması olarak gördüğümüz bu mücadelenin doğrudan destekçisiyiz ve maden emekçisi arkadaşlarımızla birlikteyiz. Yaşasın sınıf dayanışması, yaşasın emek mücadelemiz, yaşasın, yaş-, yaşasın eğitim iş, yaşasın maden iş.
Yaşasın! Yaşasın! Birleşe, birleşe kazanacağız. Birleşe, birleşe kazanacağız. Birleşe, birleşe kazanacağız. Bizler, bizler öğretmen olurken, üniversitelerimizde okurken hepimiz varlıklı kesimlerden gelmedik. Paye sahiplerinden gelmedik. İşçi çocuğuyduk, çiftçi çocuğuyduk, memur çocuğuyduk. Ve her şeyden önce bugün ben şahsen bir öğretmen olarak değil, bir işçi çocuğu olarak işçi sınıfının bu dayanışmasını selamlıyorum. Mücadelelerinde başarılar diliyorum.
Ben Olcay Kete, öğretmenim. Mamak'tayım. Şurada gerçekten gördük, soğuk havada işçilerin halini gördük, çalışma şartlarını gördük. Ve buranın satılmasına öyle yani kolay kolay satılmayacağına, eninde sonunda işçilerin kazanacağına inanarak geldik. yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü'nde emeğin yanındayız. İşçi arkadaşlarımıza başarılar diliyoruz. Sonuna kadar öğretmenler yanında.
Ee, ben Beyhan Arıcı, ben de Mamak'ta görev yapıyorum. Ee, yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü'nde emekçi arkadaşlarımızın yanında olup onlara destek olmaya geldik. Ee, tabii burada bir talan var. Özellikle e, dört Aralık e, Dünya Madenciler Günü'nde satışın, e, satışın başlamış olması da tabii çok manidar. E, biz burada emekçi arkadaşlarımızın beş gündür e, yaptıkları direnişin yanında olmak için e, arkadaşlarımızla beraber e, desteğe geldik. E, umarım e, birlikte e, kazanacağız bu mücadeleyi.
yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü'nde biz e, madenci kardeşlerini yalnız bırakmayıp buraya kadar buraya kadar gelen değerli öğretmenlerimize teşekkür ediyor. Onların sayesinde bütün öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü'nü kutluyoruz.
Ediyoruz.
Desteklediğiniz için, her şey için ayağınıza zahmet.
Bu, bu özel günde sizlerle birlikte olmak bizim için bir onurdur.
Sağ olun. Öğretmenler Günü'nüzü kutlarız.
Onur duyuyoruz sizler.
Biz de sizlerle. Buyurun. Yöreseldir Beypazarımızın
Mücadeleniz mücadelemizdir. Birlikte.
tatlıyla. Tatlıyla taçlandıralım dedik. Çok sağ olun.
Mücadele edeceğiz.
Yasak değil. Ben padişah sadrazam şey olacak. Belki unuturlar.
Başka bir şeyler. Başka bir şeyler.
Beşinci günde eksi beşte varlık satışına hayır! Beşinci günde eksi beşte varlık satışına hayır! Beşinci günde eksi beşte varlık satışına hayır!